Evet dayıcığım. Dayım sepet geliyor, acele etme. İşte işte kenarda.
Görüyorsun kenarda.
He. Süleyman çabuk. O aynalı. Sabahtan sana diyorum aynalı çekeceksin ha. Halo aynalıdır.
Abi ufak ya.
Maşallah. Dur halo dur halo. Takla vurmasın kendine.
Ufaktır ufak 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 ufak.
Ya olsun olsun.
Maşallah.
Oo maşallah maşallah iyidir iyidir.
Dayım ufak diyor ha. Hey maşallah.
Tamam tamam.
O iş tamamdır. Hele bak.
Süleyman sabah ne dedim?
Bu hayata kaçar mı ya?
Dedim ilk çekeceğim balık aynalı sazandır. Dedim mi? Hey maşallah be. Güzel güzel halo. Halo yüzün gülüyor.
<laughs> O iş tamamdır. Benim bir tane şeyim vardı. Gideyim getireyim onu.
Dayım siftahı açtı maşallah.
Bu Allah'ın izniyle alsam da almasam da bu yeğenimindir.
Yegenin he İbrahim'in.
He. O heh.
Abi verin.
O yeterlidir. Üç şey yeter değil mi?
Maşallah.
He?
Maşallah. Balık, patates, soğan, biber. Evet be. Şurada manzaramız. Oltalar dizili. Maşallah. Feş feş.